Herkese selamlar arkadaşlar.
Merhaba.
Umarım iyisinizdir, keyifler iyidir. Biz uzun zamandır yoktuk piyasada. Yani yaklaşık 2 hafta oldu.
Aynen. Oldu.
Neden abi?
Tatil yapalım dedik.
Aynen.
Ondan sonra Çeşme, Seferihisar Akkum,
Çeşme, Kuşadası.
Bravo.
Urla vesaire gezdik.
Evet,
Sezonu kapattık. Aranıza döndük.
Aynen. Uzun zamandır mekan videosu çekmiyorduk arkadaşlar.
Evet.
Şimdi Bostanlı'ya geldik. Bostanlı'da bir şeyi merak ettim. Golden Fingers arkanızda gördüğünüz.
Evet.
Biz daha önce çok burger videosu çektik ve çok burger yedik.
Evet.
İşte Baltazar, Gürkan Burger, en sonunda Street Burger'di. Street Burger'e bayıldım.
Ne burger?
Street.
Ha, ben başka bir şey anladım.
Söyleyemedim abi. Aynen.
Citroen, Citroen, Citroen.
Tamam neyse.
Street Burger <laughs> benim favorim abi, onu söyleyeyim.
Aynen.
Ama tabii burayı daha denemedim.
Tamam.
Denemek için de Süleyman abiyle beraber geldik.
Evet.
Burada iki ürün deneyeceğiz abi. Biz garsonla önceden konuşmuştuk favorileriniz neler diye.
Evet. Tamam.
Bir tanesi neydi o?
Neyse çekimde söyleriz.
Neyse biz onu aynen masaya oturalım öyle söyleyelim arkadaşlar.
Adını unuttuk. Aynen.
Adres neydi abi?
Harbiden neydi ya?
Ha, patladık bugün ya.
Abi
<laughs> Abi Süleyman abinin form düşüklüğü var. Eskiden çat diye söylerdi, şimdi söyleyemiyor.
Bu ne lan? Ahiret sorusu gibi.
bir kız tarif verdi, ne bileyim ben. Buluruz bir şekilde, bir masaya oturalım da.
Arkadaşlar Bravo Pastanesi'ne yakın. Bostanlı tramvay durağından da gelirseniz zaten biz açıklamaya linkini aynen boş ver, yanlış bir şey söylemeyelim.
Çarşı durandan mı bir şey dedi ya. Tamam neyse. Aynen.
Linkini açıklama kısmına koyacağız arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim.
Görüşürüz.
Aynen. Şimdi bu iki güzel ürünü sırasıyla bana anlatır mısın?
Tabii ki de anlatabilirim. Şöyle Golden Honey Steak.
Şöyle ben yaklaş.
Golden Honey Steak'te ilk önce eti alıyoruz. Kırmızı et.
Evet.
Sonra onu tiftikliyoruz ızgarada. Sonra onunla beraber kırmızı soğan koyuyoruz içine.
Tabii.
Onunla beraber ikisini de kızarttıktan sonra, güzelce pişirdikten sonra Golden Honey sosumuzu döküyoruz üstüne. Bir de cheddar sosumuzu döküyoruz üstüne.
Yani kelimenin tam anlamıyla yiyeceğimiz menü Fransız baget.
Golden. Aynen öyle, doğrudur.
Karınca sos mu dedin?
Golden Honey sos.
Ha, karınca bir şey dedin sen.
Yok hayır, karınca değil.
Ha.
Karamelize demiştin sen.
Karamelize soğan.
Şimdi bu ürün abi.
Afiyet olsun.
Bunu böyle bir yakınlaştıralım. Çok güzel görünüyor arkadaşlar.
Teşekkürler. Şöyle bak gösterebilirim.
Bunda ne var Üstad? Bizi aydınlatır mısın?
Bununla şöyle
Fight Club, bu Killa Hakan var ya <laughs> baba.
Killak'ın
Kayıp, kan, damar, damar, surata şamar, yanar, yakar, kaşları çatık.
Evet.
Fight Club şöyle. İlk önce bizim burger sosumuz var. İlk aynen özel sosumuz.
Özel sosumuz. Aynen.
İlk önce onu ekmeğin üstüne ve altı kısmına sürüyoruz.
Yediriyorsun.
Aynen.
Aynen.
Kesinlikle. Onun üstüne hemen turşu giriyor. Sonra karamelize soğan tekrar koyuyoruz üstüne.
Turşu giriyor.
Sonra köftemiz geliyor üstüne.
Bravo.
Onun üstüne de füme antrikot et kullanıyoruz. Hemen köftenin üstüne de onu koyuyoruz. En sonunda da cheddar sosumuzu sıkıp cheddar peyniriyle buluşturuyoruz.
Bak. Antrikota hastayız. Kaliteden şaşmayız.
Afiyet olsun. Teşekkürler.
Teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Afiyet olsun.
Biz senden bunları ikiye bölmeni rica edeceğim.
Tabii
İki de buz gibi kola alırsak seviniriz.
ki de olur.
Bu arada biz adreste biraz yanlışlık yaptık.
Afiyet olsun.
Yani saçmaladık. Sen bizi aydınlatır mısın?
Adresi ben de bilmiyorum çok.
Yani şöyle, insanlar Bostanlı'dan geldiğinde, vapur iskelesine geldiğinde
<laughs> Vapur iskelesinden indikleri anda ya da şöyle yapabilirler.
Tramvaydan.
Tramvaydan çarşı durağında inip direkt dümdüz şeye doğru gelip,
Tamam.
dere boyu.
aynen dere boyuna gelip direkt buradayız zaten. Görebilirler.
Ben senden daha iyi bildim ha, sen ayakta uyuyorsun.
Ben uyuyorum abi. Ben tatil
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
modundayım.
Afiyet olsun.
<laughs> Eyvallah. Aynen.
Tamam.
Birazdan yeme moduna başlayacağız.
Aynen. Tamam mı?
Nasıl konuşuyorum ama?
Kestin mi videoyu?
Bir dinlesene beni abi. Bana bak.
Tamam.
Nasıl konuşuyorum ama? Niye girmiyorsun oraya? Neyin var senin ya?
Yok bir şey yok yok.
Arkadaş pazartesi Çeşme'ye gitti. Bir güneşlendi. Denize falan girdi. Arkadaşlar biz birazdan yemeklerimiz gelsin.
Ha, tamam.
Videoya devam edeceğiz.
Ben bak bir dinle beni bir dakika, kapattın mı? Alo.
İyi misin?
İyi olmaya çalışıyoruz. İyi olacağız inşallah.
Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda. Yoluna sokmaya çalışıyoruz.
Ne diyorsun menülere?
Allah büyük bir gelsin de görelim ya.
Aynen.
Tadını merak ediyorum. Nasıl bir şey çıkacak acaba?
Şimdi benim merak ettiğim bir soru var. Bunu ben sana soracağım.
Ne var? Tamam.
Şimdi insanlar genelde işte burgere burger diyor ya da burger diyor.
Tamam.
Hangisi doğru?
Bir saniye, bir saniye. Ömer Bey bir şey söyledi.
Ya siktirsin amına koyayım.
Ömer Bey.
Nasıl içerse içer. Ben sek içiyorum amına koyayım.
Bakın, rakı içilirken küfür edilmez.
Hangisi doğru? Burger mi burger mı?
Ya Türkiye'deki 100 kişiden 99'una sorsan, hadi 100'üne sor, hamburger der. Geç Avrupa'ya.
Yok abi, burgerden bahset. Hama girme, çize girme, bak normal.
Kime gireyim?
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Fight Club'a gir abi direkt sen.
Gireceğim yer geldi.
Arkadaşlar çok merak ediyorum. Ben sana sorayım kardeşim.
Buyurun, tabii ki de.
Mesela burger yiyoruz ya. Hani bazıları burger diyor, bazıları burger diyor.
Evet. Evet, ikisi de aslında şöyle, Türkiye karşılığı, yani Türkçe karşılığı şöyle söylüyoruz.
Sence hangisi doğru?
Burger diye geçiyor.
Aynen.
Ama normalde burger diyoruz. Yani Amerikan usulü burger.
Aynen.
Öyle söyleyeyim.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Kolamız geliyor mu?
Sağ olasın.
Kolanız da geliyor. Hemen
Eyvallah.
Tamam kardeşim.
getiriyorum. Afiyet olsun yine.
Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Menüde U yazıyor ama okunuşu Ö. Yani şey gibi düşün. Earl, dur.
Ne şey pardon. Devam et pardon.
E A R L. Mesela okunuşu Earl Grey. Earl Grey ama E var orada. Demek ki E, Ö birbirine zıt yani.
Neden?
Biz başlayalım artık abi.
Hüseyin sen küçükken ne iş yapıyordun?
Ben mi?
He, yok dedem sen tabii. Başka Hüseyin var mı burada?
Marangozcuydum abi.
Kaç kişiyle?
3 kişiydik. Evet arkadaşlar. Ekmeği çıtır. Gayet güzel görünüyor.
Hüseyin'cim çek ayağını.
Fransız baget. Bakalım nasıl olacak. Şu da Fight Club'ın içeriği de böyle arkadaşlar.
Önce hamburgere girelim sonra
Ben bagetten başlayacağım, sen de bagetten başla abi. Bozma sırayı.
içeriz Pepsi'yi, alırız tepsiyi. Oldu mu? Tamam, afiyet olsun, ye o zaman.
Etin de pişme derecesi gayet başarılı.
Evet.
Ve sosla birlikte güzel bir uyum sağlamış. Yani yerken böyle keyif alıyorsunuz arkadaşlar.
Evet, başarılı.
Yerken çok düşünmeyeceksin abi. Direkt içinden geleni söyleyeceğim.
Şaka bir de bilelim. Eti çok güzel, iyi pişmiş. Ne kıtır ne yumuşak, tam ortası.
Bravo.
Sosu falan çok güzel.
Aynen. Sosa bayıldık bu arada. Güzel yani.
Sos çok güzel hakikaten. Soğanlar da tam kıvamında. Soğan dedim ama soğan var değil mi? Soğan var bir şeyde de evet.
Bak. Burası merkez.
Burası merkez Fight Club.
Fight Club.
Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club.
Biraz soğudu ama.
Ekmek yumuşak. Lezzeti hoş görünüyor ama yerkenki hislerimi söylemem için önce yemem lazım. İçinde hem köfte var hem de kaburga. Füme et var.
Nasıl kaburga?
Özür dilerim.
Ha.
Füme et.
Tamam.
Başarılı. Nice. Yani arkadaşlar harbi beğendim ya. İkisi de çok güzel.
Ama ben favorimi söyleyeyim mi?
Şöyle.
İlk yediğimiz neydi?
Fransız baget.
Fransız baget. Fena. Harbiden fena. Ha bu da güzel. Yenir mi yenir. Ama benim tercihim baget.
Valla benim tercihim de tam tersi abi, Fight Club.
Tamam.
Bagetin ekmeği güzel ama hani böyle içerisindeki malzemelere bakacak olursak hani sadece et ve sos var, bir de soğan var. Ama bunda füme et var, cheddar var, et var, köfte var.
O ayrı, ona bir şey demiyorum. Bu da güzeldir.
Yani yo, ikisi de güzel de.
Bu da güzel. Ama benim yani başka yer misin dersen baget yerim.
Buradaki fiyat ortalamaları da 200 ile 300 arası değişiyor. Onu söyleyelim ama kaliteden ödün vermek istemiyorsanız bence bu lezzeti tadın. Biz çok beğendik. İki farklı burger denedik sizin için.
Evet.
Ve bu burger yediğimiz Fight Club'da smash tekniğiyle bizim bir önceki videomuzda biliyorsunuz street burger'e gitmiştik. Onlar yapıyordu.
Aynen.
Aynısını bunlar da yapıyor.
Evet.
Bu gerçekten ete lezzet veriyor abi.
Evet. Vay be.
Demek ki önce boğazdan geçecek, tat sonra geliyor. Ama ne dedi kız? Bayan arkadaş ne dedi? Ağza bir tat bırakacak dedi. Hafif acılı böyle dedi.
Evet.
Demek dedi olay bu galiba.
Size dürüst olayım. Genelde bu patatesi ben sevmiyorum. Sevmiyorum yani. Hani genelde çok yiyorum. Hani benim kuzenim var. Bir yemek yerinde çalışıyor. Oranın patatesleri de aynısı. Ama bir garipsedim yani, bu neden bu kadar güzel abi. Kuzenimin çalıştığı yerde güzel değil abi. Hiç beğenmiyorum yani ama burada deneyeyim dedim. Hatta buraya gelmeden menüsünden patateslere baktım. Allah dedim. Sevmediğim patates diye ama bunu çok sevdim abi. Bunda farklı bir şey var ya. Acaba markayla ilgili olabilir mi?
Bilmiyorum. Geçen biz de Agora'da üst katta yedik. Başka bir firmadan.
Evet.
Bu patatesden verdiler. Efsane mi?
Ama bu güzel.
Bu bayağı bu piyasaya yaptı bu patates.
Benim hoşuma gitmiyor bu normalde. Ben daha çok böyle parmakla patates seviyorum. Ama patates de güzel yani.
Güzel güzel gidiyor.
Ama olay şu. Ben bunu sevmiyordum ama nedense burada sevdim yani.
Acaba neden?
Baharatı mı acaba olay?
Baharattan kaynaklı olabilir teyzeoğlu. Küçükken sen patates yiyor muydun?
Yiyordum, annem yapardı.
Yapar mıydı? Annenin ellerine sağlık.
Yapardı. Amin. Amin diyorum yani. Teşekkür ederim. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bunu yemeye devam ediyorum.
<laughs>
Yemeğimiz bitti. Kapanış için sizlerle görüşeceğiz. Değil mi?
Aynen. Görüşeceğiz. Bekleyin bizi.
Aynen John Wayne abi. Evet arkadaşlar.
Evet. <laughs> Ya ne oldu?
Abi sorun yok. Tam tekrar anlatıyorum.
Sendeyiz. Sen konuş.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Geldik.
Golden Fingers'ta müthiş burger ve müthiş baget yedik.
Yedik.
İkisi de muazzamdı ama benim favorim Fight Club baget.
Benimkisi de baget.
Aynen.
Efsane. Tavsiye ederim.
Fiyat ortalaması da gayet makul yani günümüz şartlarda.
Yani.
Buraya gelmek isterseniz de gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Bizim için çok güzel bir deneyim oldu.
Evet.
Street Burger'dan sonra Golden Fingers diyoruz.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Söyle abi. Söyle.
Yok, aklımda yok. Gitti.
Yine gitti arkadaşlar.
Gitti.
<laughs> Neyse, görüşürüz. Tamam.